Ennui genel anlamda bir boşluk hissi, can sıkıntısı, anlamsızlık hissi, e, yaptığı hiçbir şeyden keyif alamama, e, yaptığı şeylerle ilgili e, niye yapıyorum, daha sonra ne olacak gibi e, biraz böyle keyifsizliğin de eşlik ettiği, insanın motivasyonunu bozan, hareket etme kabiliyetini bozan genel bir durum, daha aktüel bir kavram aslında ama ennui ile ilgili tanımlara baktığımızda biraz böyle tükenmeyi çağrıştırıyor. Depresyondan ayrımı hayatın içinde, hayatın bir parçasıyla ortaya çıkan bir şey olması. Mesela yeni bir işe başladınız, hevesle, keyifle gidiyorsunuz. Ee, sonra bir süre sonra bir monotonluk kazanıyor haliyle yani. O nedenle de daha önce keyifle, istekle, heyecanla yaptığınız bir şey bir süre sonra boş geliyor, anlamsız geliyor. Kişinin motivasyonunu ortadan kaldırıyor ve böyle bir isteksizlik, genel bıkkınlık haliyle de beraber. O duygu daha kalıcı, daha derin, daha yoğun ve kişiyi hayattan işlevlerini bozuyor. Yani işte işini bozuyor, sosyal ilişkilerini bozuyor, kendine bakımını bozuyor. Haz kültürü de yani böyle her daim mutlu olma, her daim böyle Instagram'da gördüğümüz filan sürekli böyle bir dikkat çekici olma, hep böyle sıra dışı işler yapmayla ilgili de bir baskı altında kalıyoruz. Halbuki hayat öyle değil. Bu anlamda da böyle sürekli bir haz duyma, sürekli mutlu olmayla ilgili de çok çabalama.